Bu Fuaye Ankara'nın varoluş amacı, bana göre varoluş amacı, e, tiyatroyu anlamlandırmak dedin ya, izlediğimiz oyunların var olmasını devam ettirmek bir yandan da. Sadece edilgen bir izleyici olarak kalmak değil de Ankara ya da Türkiye tiyatrosu ya da işte her nasıl ta-, ta-, tasvir ediliyorsa, tanımlanıyorsa onun bir parçası olup onun büyümesine katkı sağlamak bir yandan da. Fuaye Ankara'nın amaçlarından ya da varoluş sebeplerinden biri bu. Diğeri de sonraki sorularda sanırım vardı ama benim için biraz da kişisel gelişim. Ee, hep birlikte toplanıp bir oyunla ilgili düşünüp o oyunla ilgili ne öğrendik, ne öğrenmedik ya da öğrenmenin dışında bu oyun bana ne hissettirdiği sorgulayabilmek e, amaçlarından ya da var, varoluş sebeplerinden biri sanki.
Hı hı.
Sence?
Bence de ya ben şeyi hatırlıyorum. E, Fuaye Ankara ile tanışmadan önce tek başıma oyuna gittiğimi ve böyle oyun çıkışında ya şu anlatmak istiyorum dediğim bir yer. Bence bu yüzden bir seyirci topluluğu olmak zorunda.
Hı hı.
Çünkü biliyorum ki benim gibi tek başına tiyatroya giden çok fazla kişi var.
Hı hı. Evet, doğru.
Ee, diğer bir taraftan da seyirci, yani sonuçta tiyatro seyirci sayesinde var olan bir yer ve seyirci gözü olmazsa, bu göz güçlenmezse tiyatroların içi boşalabilir, zayıflayabilir gibi düşündüğüm için bence seyirci toplu olarak var olması gerekiyor.
Bu şey demem bence çok kıymetli. Yani seyirci ne kadar bilinçli, dolu dolu bir şeyler talep eden bir tarafta olursa aslında izlediğimiz oyunlar da işte şu son dönemdeki özel tiyatro, dev tiyatrosu muhabbeti gibi daha kaliteli işler izleme şansımız artar. Ve tiyatrocular da şey derler, biz daha iyi yapalım ki bu insanlar bunu talep ediyor derler. Biz aslında şu an o insanların dili oluyoruz topluca, sanki topluluk olarak. Çok mu büyük misyon yükledim bize?
Yok, bence öyle. Ya şey geldi benim aklıma da, eski bir Ankara seyircisi. Ankara seyircisi vardır ya, sanki o balon, ya balon denir mi tam emin değilim de o şey büyü sönmeye başlamış ve Fuaye Ankara ile bu büyü tekrar canlanıyormuş gibi.
Hmm. Hmm. Hı hı. Hı. Evet, evet.
Ve bu hani sadece şu an Ankara çapında ama e, o Ankara seyircisinin tekrar o m, kültleştiği, böyle eski gücüne kavuştuğu bir yer oluyor bence sayesinde.
Hı hı. Hı hı. Çoğu şeyde de, lafım bitmiş miydi?
Hı.
Çoğu ekip de, e, şey söylüyor zaten, Ankara dışından gelenler. E, Ankara seyircisini tanımış olduk, Ankara seyircisini görmüş olduk diye. Ben bunu iltifat olarak alıyorum. Hem Fuaye Ankara özelinde hem kendi özelimizde. Çünkü hep birlikte gidip izliyoruz.
Bence de.
O tiyatroya hep birlikte emek veriyoruz, fikirler sunuyoruz, eleştirilerde bulunuyoruz ve, e, o paydaşlardan biri haline geliyoruz ve Ankara seyircisi var şu an hala.